Şimdi buna post bıyık mı diyorlar?
Öyle derler.
Ya Kahya, benim niye böyle bıyığım çıkmıyor?
Vallahi bilmem ki, benim babamın bıyıkları da böyleydi.
Yapma ya, Allah Allah! Babanınki de mi böyleydi? Ana!
Aha!
Ah canım bana geliyor! Kalleş karı!
Hoş geldin baba!
Hoş bulduk kızım. Şu Kahya'nın yanındaki herifi uzaklaştır.
Olur baba. Ramazan Bey!
Efendim?
Gelin bakın size ne söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin Bihter?
Kahya işler iyi gidiyor. He. Bu gece de ben gittikten sonra gulyabani kılığında dolaş.
He.
Evde herkes seni görsün.
Baş üstüne beyim. Yalnız şu benim para meselesi ne olacak?
Aa, sen o işi bana bırak. Melek Hanım tımarhaneye girsin, sen de hakkını alırsın.
Sağ olun.
<laughs>
Kerami Bey, sıhhatinize!
Sıhhatinize Hüsamettin Bey.
Hadi bakalım siz de. Efendim biz denizciler biraz içeriz de.
<laughs>
Hiç unutmam Melek.
Şey, bunlardan hangisi benim sahte oğlum?
Söyledim ya baba, işte karşıdaki.
Ha, şu koca ağızlı olanı mı?
Hayır, yanındaki.
Ha. Ee, nasılsın bakalım oğlum?
İyiyim baba.
Ne babası ulan süt oğlan? İçmeden sarhoş mu oldun? Senin babanı ben bilirim ben! Hiç sevmezdim! Seni de sevmem zaten!
Oğlum! Bak, baban hatırını soruyor.
Ya, sağ olun babacığım.
Sen de sağ ol evladım.
Ulan senin baban bu mu?
Evet.
Hah, şimdi görürsün gününü. Kerami Bey amcacığım.
Efendim.
Kerami Bey amca.
Efendim dedik oğlum.
Be!
Kerami Bey amca.
Ve subhanallah.
Hadi ulan. Kerami Bey amcacığım, ben sizin bu oğlunuzdan şikayetçiyim.
Şaban!
Ne? Anlatacağım işte. Bu herif benim izin kağıdımı aldı.
İzin kağıdını karıştırma!
Karıştıracağım işte. Zaten her şey karışık. Oğlanlar da karışık. Ben de karışığım. Karma karışık bir vaziyetteyim yani.
Ramazan Bey!
Ne canım?
Biraz su rica edebilir miyim?
Ah canım, susadın mı?
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ramazan!
Ne?
Ya demin ben ne anlatıyordum?
Bu ne biçim sofra böyle? Öldünüz mü? Hadi neşelenelim biraz. Melek!
Efendim abi.
Getir benim utumu. Siz de alın sazlarınızı. Hadi canlanın hadi!
Hadi kızlar hadi.
Hadi başlayın hadi.
Hadi Yasemin, hadi Bihter kızım, hadi bakalım eğleneceğiz ayol.
Nihansın dideden. Hep beraber. Aferin. Aferin Ramazan. Es pa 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 pam. Yahu şu ışıklar da nereden söndü? Ne güzel eğleniyorduk.
Ee, kısmet işte. Efendim cümleten hayırlı geceler.
Hayırlı geceler Kerami Bey.
Güle güle efendim, güle güle.
Bir akşam bize de bekleriz ha.
Tabii ilk fırsatta geleceğim. Sizi çok sevdim Kerami Bey.
Ben de sizi çok sevdim. Hadi eyvallah, eyvallah.
Herkes yatmıştır artık. Çık odadan dışarı. Çıkmam. Niye?
E kumandan!
Bana bak, şimdi seni alırım ayağımın altına.
Bayram, sakin ol!
Olmayacağım işte. Ne bu be? Sen benim karımsın, karım!
İyi ama dayım!
Başlatma dayından!
Sıkıysa söylesene kumandana!
Bana bak Afife, artık burama kadar geldi.
Şimdi dayım duyacak!
Bana dayı mayı vız gelir. Ben bu rezalete tahammül edemem artık. Şimdi gidip dayına her şeyi anlatacağım.
Yapma Bayram!
Yaparım ben! Bu iş burada biter. Seni boşuyorum.
Ama Bayram!
Hem de talakı selaseyle. Boş ol, boş ol, boş ol!
Gulyabani!
Allah! Kaçın geliyor! Geliyor!
Geliyor!
Geliyor! Geliyor! Geliyor!
Kim geliyor? Nerede, ne var?
Ne oluyor? Gulyabani geldi!
Aman Allah'ım! Ben demedim mi?
Kim gelmiş?
Gulyabani! Amanın!
Gulyabani mi? Siz kendisiyle meşgul olun, ben odama çıkayım.
Gel lan buraya!
Gelin buraya!
Bütün erkekler bahçeye!
Bütün erkekler bahçeye!
Sen de gel!
Ben de bahçeye!
Şu gulyabaniyi yakalayalım. Dikkat edin! Sakın korkmayın, arkanızda ben varım.
Sakın korkmayın, arkamızda o var.
Allah! Of! Of!
Kumandanım, ne yapıyorsunuz yerde?
Salak, görmüyor musun? Kapana yakalandım.
Evet. <laughs> Kurtarın onu.
Kurtarın beni! Ay, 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 ay.
Kurtardık onu.
Allah Allah, çok garip. Gulyabani son olarak nerede görüldü? Bu bahçede.
Evet, bu bahçede.
Biz bu kapanları niye kurduk?
Niye kurduk?
Gulyabani'yi yakalamak için.
Yakalamak için.
Peki kim yakalandı? Ben.
Evet, sen.
O halde?
Kumandanım.
Efendim yavrum.
Bu vaziyete göre gulyabani sensin.
Evet, benim.
Gördün mü, nihayet itiraf etti.
Öz! Kendine gel, aptal herif!
Ya bu da önce kabul ediyor, sonra vazgeçiyor.